Herkese merhabalar. Geçenki videoda e, prefabrik evin yapım aşamasındaydık. Bugün tam anlamıyla e, yani yüzde seksen beş doksan civarında bitmiş halini göstereceğim size. Hatta neredeyse tamamen bitmiş şekli. Geçen hafta da bahsetmiştim. Ee, Özcem Prefabrik tarafından yapılan bir yapıydı bu. Hatta bu arka tarafı sundurma şeklindeydi. Buraya garaj olarak kullanılacaktı. Şimdi evin son halini göstereyim. Şimdi geçen haftaki maliyetlerden de bahsetmiştim. Bu hafta hem güncel rakamları da vermiş olayım size. Ee, şu şekilde evin bitmiş hali, arsanın konumu, göl manzaralı demiştim. Evin şu an dediğim gibi tamamen yüzde doksan şekli bitmiş durumda. Bir sonraki videoda kıyaslama videosunu da anlatacağım size. Betonarme ev mi yoksa e, prefabrik ev mi? Bunların ne kadar maliyete geldiğini, maliyet tutarlarından bahsedeceğim. Hem sağlamlık hem dayanıklılık açısından kıyaslamış olacağız. Şimdi bu, bu prefabrik yapılarda önemli olan e, bahsetmiş olduğum gibi firmanın güvenilirliğiydi. Yani firmanın kullanmış olduğu malzeme, daha önce yapmış olduğu evler. Prefabrik ev yaptırmak isteyenler öncelikle yaptırmak istediğin şahıstan daha önce yapmış olduğu evleri bir görmesini isteyecek. Gidip bakacaksınız evlere, kullanmış olduğu malzemelere bakacaksınız. Çünkü bu prefabrik yapının ana iskeletinde kullanılan çelik, dediğim gibi milim. Bizler elimize cetvelimizi ya da milimetre ölçümüzü alamadığımız için, bilemediğimiz için şu malzeme kullanıyorum derler. Ama o malzemeyi de kullanmıyorlar. Yapmış olduğu evlere gidip inceleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Hem detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Bu dediğim gibi Özcem Prefabrik tarafından yapıldı. Bunun metrekare maliyeti sekiz bin beş yüz T L. Kullanılan malzemelerin kalitesi piyasada kullanılan birinci sınıf kalite malzemeler. Şunun temelden yüksekliği doksan santim. Su basmanı var ayrıca. Ve bunlar da kaymaz dere taşı modeli diye tabir edilen e, kaymaz fayans kullanılmış. Şimdi şurada balkonun genişliğini göstereyim ben size. Balkonun genişliği. Ayrıca şurada e, dışı bordeksle kaplı. Bordeksin üzerine yalıtım sıvası, yalıtım sıvanın üzerine mineral sıvı. Yani betonarme evden hiçbir fark yok. Sağlamlık, dayanıklılık ve kalite anlamında ise birinci sınıf malzeme tercih edilmiş.
Şurası Amerikan mutfak demiştim. Laminat parkesi yerlerde ve mutfak dolabı. bir artı bir olacak şekilde bir evde. Burası da lavabosu. Şimdi geçen haftaki yayınlamış olduğum inşaat aşamasıydı. Orada size kullanılan malzemelerin kalitesinden bahsetmiştim. Bu da evin son görseli, son hali. Bunların hepsi malzemesi, metrekare birim fiyatı, anahtar teslim sekiz bin beş yüz T L şu an için şu civarda. Eğer aklınıza takılan sorular varsa cevaplayabilirim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ee, biraz önce de söylediğim gibi güvenilir firmalardan prefabriklerinizi, yani prefabrik ev yaptırmak isteyenler daha önce yapmış olan firmaların yapmış olduğu evlere gidip bakabilirsiniz.